Kültistler olarak bildiğimiz ve Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisinde yer alan gizemli kişiler kimlerdir? Bu karakterler cadı mıdır? Ne gibi güçleri vardır? Neden Sauron'un peşine düşmüşlerdir? Ve Orta Dünya'da ne gibi tarikatlar vardır? Uzak diyarlardan gelen yabancılar ve kadim dostlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Kültistlerin kim olabileceğine geçmeden önce bu kelimenin ne anlama geldiğine ve bu karakterlerin ilk sezonda yaptığı şeylere ve karakter özelliklerine bakalım. Öncelikle kültist ne demek? Dizide isimleri geçmesine rağmen neden bu karakterlere kültist diyoruz? Kültist, tarikat üyeleri kişilere kısaca verilen isimdir. Orta Dünya tarihi boyunca çeşitli kötücül tarikatlar var olmuştur. Bunlara videonun ilerleyen kısımlarında değineceğim. Güç Yüzükleri dizisi bize bu karakterlerin ne bireysel isimlerini ne de tarikatlarının ismini doğrudan veriyor. Soundtrack albümü üzerinden The Mystics yani gizemliler olarak geçtiklerini biliyoruz. Bireysel olaraksa I M D B üzerinden şu isimlerle geçiyorlar. Büyücü olan ve dizi boyunca hiç konuşmayan kültist The Dweller yani sakin olarak geçiyor. Buradaki sakin kelimesi bir yerde yaşayan, ikamet eden anlamında. Bu karakter doğudaki Rhûn topraklarında yaşayan ve orada ikamet eden bir karakter. Tolkien'in hikayelerinde kötülük çoğunlukla doğudan gelir. Ayrıca büyücünün taşıdığı asadaki göz şekli de dikkat çeken bir detay. İkinci karakterse The Nomad yani göçebe. Zırhı ve miğferiyle bir savaşçı gibi gözüken ve hedefini vurma becerisi çok yüksek olan bu karakterin normal zamanlarda bu üç karakter arasında keşif gezisine çıkan bir karakter olduğu çıkarımını yapıyorum. Zırhındaki göz deseni ise Sauron'la olan bağlantısına ait bir detay. Sonuncu karakterse The Ascetic yani münzevi. Münzeviden kasıt dünyevi nimetlerden elini eteğini çekmiş sade bir yaşamı seçmiş kişi. Bu kişinin dış görünümü bir rahibeyi andırıyor. Aynı zamanda bu kişi grubun lideri olmasa da aralarında en çok konuşan o. Elinde tuttuğu objede ise yabancı karakterin aradığı takım yıldızının bir çizimi var. Kültistleri dizide ilk kez yabancının meteorunun düştüğü alanı incelerken görüyoruz. Bir tepeden o alana bakarken birden büyücü kültist aşağı iniyor. Bunun bir teleport ya da ışınlanma olduğunu pek sanmıyorum. Daha ziyade dramatik etki için yapılan bir şey. Nasıl ki Batman sizinle konuşurken kafanızı çevirdiğinizde gitmiş oluyorsa bu da bence o tarz bir şey. Burada büyücü kültistin parmaklarındaki siyahlık dikkat çekiyor. Bu siyahlık yaptığı büyülerle ilişkili. İlerleyen kısımlarda bunun sebebine daha detaylı değineceğim. Göğsündeki parçalardan birinin üzerindeki şekil üç elf yüzüğünün yapıldığı ocağın şeklini anımsatıyor. Bu ikisinin bir bağlantısı var mıdır konuyla ileriki sezonlarda göreceğiz. Diğer parçalarsa üzerinde taşıdığı iksirler. Hatta bir tanesinin üzerinde bir yüz figürü dikkat çekiyor.
Yabancının izini süren kültistleri bir sonraki gördüğümüz yerse hobbitlerin göç ettiği korunun yakınında bir nehir. Poppy'nin kültistin ayak izini fark etmesinden sonra geride bıraktığı kovayı buluyorlar. Yabancının iyileştirdiği ağacın yanına geliyorlar ve büyücü kültist bu ağacın gövdesindeki çiçeği koparıyor. Çiçeği inceleyen büyücü kültist olsa da yabancının gittiği yönü işaret eden münzevi kültist oluyor. Yabancının ilerlediği yol boyunca da o çiçeklerden açmış. Ayrıca büyücünün asasını sık sık münzevi kültiste emanet ettiğini de görüyoruz. Kültistler tam iz sürmeye devam edecekken Nori onlara sesleniyor. Yabancıyı bulamasınlar diye onlara yanlış yönü gösteriyor. Burada yine kültistlerin dramatik bir şekilde ortadan kaybolduklarını ve gerilim yaratacak şekilde yeniden belirdiklerini görüyoruz. İlk izlediğimde Nori'nin saçından bir tel aldıklarını düşünmüştüm ama kare kare izleyince saçındaki beyaz çiçeği aldıkları gözüküyor. Nori'yi korumak için babası Largo ve diğer hobbitler de geliyor. Büyücü kültist Largo'nun meşalesinin yanan ucunu avucunun içine alıyor ve bütün ateşi absorbe ediyor. Bu ateşi hobbitlerin karavanlarına yönlendirip hepsini yakıyor. Yabancı Yeşil Orman'ın kıyısına geldiğinde ise görüyoruz ki kültistler ona yetişmiş. Büyücü kültist Nori'den aldığı çiçeği kullanarak yaptığı illüzyonla onun gibi görünerek yabancıyı ormanın içine çekiyor. Burada yüksek ihtimalle yüz figürü olan iksiri kullanıyor biçim değiştirmek için. Üç kültist de kendini açığa çıkarıyor ve yabancının önünde eğilerek Quenya dilinde size hizmet etmeye geldik Sauron Efendimiz diyorlar. Bir sonraki sahnede gece olduğunu ve üç kültistin yabancı ile konuştuğunu görüyoruz. Güçleri uyanmaya başladıkça zihnindeki perdenin aralanacağını ve kim olduğunu hatırlayacağını söylüyorlar. Yabancıyı doğuya yani Run'a götürmek istiyorlar. Mordor'un kuzeydoğusundaki topraklarda yabancının peşine düştüğü takım yıldızının görülebileceğini söylüyorlar. Bu takım yıldızının adı Hermit's Hat, yani inzivaya çekilen adamın şapkası. Sauron olduğunu düşündükleri yabancıyı güçlerini kontrol etmeyi hatırlayana kadar kontrol altında tutmaya karar veriyorlar. Büyücü olan kültist onları gizlice izleyen hobbitleri tuzağa düşürmek için yabancının kılığına giriyor. Kültistler Nori'ye zarar vermek üzereyken yabancı müdahale ediyor. Büyücü kültist asa hareketleriyle yabancıyı zapt etmeye çalışıyor. Alevlerle hobbitleri öldürmek üzereyken de Nori yabancıya kültistlerin asasını veriyor. İyi biri olduğunu ve yardım etmek için geldiğini hatırlatıyor. Yabancı asayla müdahale ederek alevleri söndürüyor ve hobbitleri kurtarıyor. Gölgeden geldiniz, gölgeye dönmenizi emrediyorum dediği zaman kültistler buldukları kişinin efendileri Sauron olmadığını, bunun bir istar yani büyücü olduğunu anlıyorlar. Yabancı kültistlere müdahale ettiği zaman onun gözünden bu kişilerin görünmeyen dünyadaki hallerini görüyoruz. Yabancı kültistlerle mücadele ederken ruhani bir güve şekli beliriyor ve kültistleri sürüyor. Büyücü kültistin asası da yok oluyor. Şu ana kadar kültistlerin hikayesi bu şekilde. Tamamen yok olmadıklarını ve ikinci sezonda geri geleceklerini tahmin ediyorum. Bu karakterlerin sahip olduğu özelliklere gelecek olursak, öncelikle bu kişiler görünmeyen dünya ile bağlantılı kişiler.
Görünen ve görünmeyen dünya ile ilgili ayrıntılı bir video hazırlayacağım. Ancak özetle aşina olduğumuz varlıkların çoğu yalnızca görünen dünyada bulunurken Valinor'u görmüş elfler ve Maiar gibi ulu varlıklar hem görünen hem de görünmeyen dünyada yer alır. Bunu bilmeniz şimdilik yeterli. Kültistlerin görünmeyen dünya ile önceden bağlantılı kişiler olduğunu düşünmüyorum. Yüksek ihtimalle Sauron'un Forodwaith'te yaptığı deneylerle bir bağlantıları var. Tıpkı Nazgul'e yaptığı gibi bu kişileri de bir şekilde görünmeyen dünyaya bağlamış olabilir. Bu kişilerin güçlerine gelecek olursak büyücü kültisti oynayan Brady Sisson'un verdiği bir röportaja göre bu karakter simyacı tarzı bir karakter ve üzerinde çeşitli iksirler taşıyor. Bu ifade büyük oranda yaptığı büyüleri açıklıyor. Ayrıca üçüncü çağda geçen Cadı Kral ve Angmar hikayesinde de insan büyücüler vardır. Cadı Kral da adından anlaşılacağı üzere insan bir büyücüdür ve fiziksel dünya üzerinde güçleri vardır. Kültistler aynı zamanda birer tarikat mensuplarıdır. İkinci çağda doğuda ve güneyde kötülük tekrar yükselmeye başladığı zamanlarda bazı insanlar Sauron'a ve Melkor'a tapınmaya başlarlar. Bu insanlar karanlığın insanlarıdır. Güneyli ve doğulu soylardan gelirler. Tolkien'in taslaklarına göre mavi büyücülerin kötülüğe döndüğü bir senaryo da vardır. Bu senaryoya göre mavi büyücüler farklı bir vesileyle de olsa tıpkı Saruman gibi başarısızlığa uğrarlar. Gizli mezhep ve tarikatların kurucusu olurlar. Kurulan kültlerin mensuplarının büyüyle uğraşmalarına vesile olurlar. J R R Tolkien'in Rona Bere'ye yazdığı on dört Ekim bin dokuz yüz elli sekiz tarihli ve iki yüz on bir nolu mektuba göre mavi büyücülerin hikayesi şu şekildedir. Bu ikisi hakkında onlar kuzey ve batı tarihinden endişe etmediklerinden beri gerçekten net bir şey bilmiyorum. Güney ve doğuda, Numenor sınırlarının çok uzaklarında, düşman topraklarında misyonerlik yaparak gidebildikleri kadar ilerlediklerini düşünüyorum. Ne kadar başarılı oldular bilemiyorum. Muhakkak farklı şekilde ancak Saruman'ın düştüğü gibi karanlığa yenilmiş olmalarından korkuyorum. Ve Sauron'un daha uzun dayanmasını sağlayan gizli kültleri ve büyü geleneklerini başlatan kişiler veya kurucular olmalarından şüpheleniyorum. Bu kişilerin Maia tarzı varlıklar olma ihtimali ise bence yok denecek kadar az. Maia olsalardı güçlerini ve kim olduklarını yeni yeni hatırlayan yabancıya karşı bu kadar çaresiz kalmazlardı. Hatta bu durumda Sauron'a hizmet etmez, en fazla ittifak kurarlardı. Umuyorum ki bu karakterler ya da onlar gibileri ikinci sezonda da dizide olurlar. Diğer türlü kültistler büyük bir gizemle geride bırakılmış ve eksik anlatılmış karakterler olarak kalacaklar. Peki sizce bu kültistler kim olabilir? Kötülük tarafından yozlaştırılmış insan büyücüler mi yoksa insanüstü varlıklar mı? Orta Dünya ve Yüzüklerin Efendisi ile ilgili gelecek videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim simgesine tıklamayı unutmayın. Gerçek dünyadan daha fazlası için orta dünya nokta com'da görüşmek üzere.